Şimdi soruya baktığımızda soruda bir tanım veriyor bize. Tanıma göre soruyu çözmemizi, teklik çiftlik hesabını yapmamızı istiyor. D bir doğrusuna bakalım. Tanımı uyguladığımızda yukarıdaki tanım şu. Bir eşitleyen tanım. Onu şuraya yazalım. X bölü eksi üç artı y bölü altı kime eşit? bire. Bu denklemi düzenlediğimizde eksi iki x artı y eşittir eksi altıya. Sonra A ve B noktaları bunu sağladığı için yerine yazalım onları. Eksi iki a artı b eşittir eksi altıya. Teklik çiftlik soracağı için şöyle devam edelim. Bu çift sayı, bu çift sayı iki ile çarptığı için mecburen B sayısı çift gelecek. Bunu bir yere not ettim. Şimdi diğerine gelelim, D iki doğrusu için. Bu D bir olsun. D iki doğrusunda x bölü iki artı y bölü eksi altı eşittir bir ise bu denklemi düzenlediğimizde eksi üç x artı y eksi altıya eşit. Noktaları yine yerine yazdığımızda C ve D noktası eksi üç C artı D eşittir eksi altı. Şu ifade çift sayı. Bu çiftken ya bu çifttir, bu çifttir ya da bu tekken burası tek olacak. Şimdi düzgünce şöyle yazdığımızda A, B, C, D sayıları. Bütün ihtimalleri yazıyorum şimdi de. Alttan çizgi atayım. Şimdi B kesinlikle çiftti. C çift, D çift olur. B çiftti, D tek, D tek olur. Yalnız A hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Soru işareti. Soruya dönüyorum şimdi. Hangileri kesinlikle doğrudur? Bir kere şu şıkkı eliyorum. bir, iki, üç zaten olmaz orada. Öncüllere baktığımda ikinci öncülden başlayayım bu sefer. A, B, C, D'nin toplamı. Bakın üçünü topladığınızda çift gelir. Üçünü topladığınızda her zaman çift gelir. O zaman kesinlikle ikinci öncül doğru. Şuradan şunu eleyebilirim şimdi de. B ile D'nin toplamı tek sayı mıdır? Ona bakıyorum. B ile D'nin toplamı tek sayı mı? B ile D'nin toplamı bakın çift ve tekin toplamı tek sayı gelecek. Demek ki bu da olmayacak. Üçüncü öncülü de çizdim. Şu da gitti. Birinci öncüle bakıyorum. Şimdi A hakkında kesin bir şey bilmiyorum. Bir de B ile C'nin toplamı bakın şuradan tek sayı gelebilir A şıkkında. E, A'yı da ben tek sayı seçersem bilmediğim için tekle tekin çarpımı tek gelir. Yani kesinlik yok burada. O zaman birinci öncülde yanlış olacak. Cevap yalnız Bursa olacak.